Diğer ödev videomuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Çevresi 20 cm olan karenin köşegeninin uzunluğunu soruyor. Çevresi 20 cm ise bir kenarı 4'e böldüğümde 5 çıktı. Köşegeninin uzunluğunu soruyor. Burada bir ikizkenar dik üçgen çıkıyor. 5, 5, 5 kök 2 olması gerekiyor. Yani cevabımız Bursa olmuş oldu. Şekildeki ABC dik üçgeninde burası yani B açısı 90 dereceymiş. Kök 5 kök 2 yani bana kim soruyor? AC'yi yani x'i soruyor. Pisagor yapıyoruz yine. Kök 5'in karesi 5, 2'nin karesi 4. Kime eşit olacak? X'in karesine 9 eşittir. X kare ise x kime eşit olacak? 3'e. Yukarıdaki doğru parçaların 3 tanesi ucuca birleştirilerek bir dik üçgen oluşturuluyormuş. Buna göre verilen doğru parçalarından hangisi bu dik üçgen oluşturulurken kullanılmamıştır diyor. Şimdi diyorum ki 3 çarpı 3, 4 çarpı 3, 5 çarpı 3. 3, 4, 5 üçgeni bir dik üçgendir. Demek ki B, D, F, A, B, C, D, E, F'yi kullanmışım. Kimi kullanmamışım? G, H'yi kullanmamış oldum. Koordinat düzleminde noktayı vermiş. Başlangıç noktasına olan uzaklığını soruyor. Şu şekilde bir koordinat düzlemi oluşturayım. Burası eksi 3 olmuş olsun. Burası da 5 olmuş olsun. Burası y, burası da x ekseni biliyorsunuz ki şu şekilde noktayı belirledim. Bana neyi soruyordu? Orijine olan uzaklığını yani başlangıç noktasına olan uzaklığını soruyordu. Şuradan bahsediyor. Burada bir dik üçgen oluşmuş oldu. Burası kaç birim arkadaşlar? 3. Burası kaç birim? 5 arkadaşlar. Buranın x diyelim. X'in karesi eşittir. 5'in karesi artı 3'ün karesinden kim gelmiş oldu? X kare eşittir 34. X eşittir kim oldu? Kök 34 olmuş oldu. Yani cevabımız C şıkkı. Beşinci soruyla devam ediyorum. Şekildeki ABC dik üçgeninde D noktası AB'nin üzerindeymiş. Buna göre AC'yi soruyor arkadaşlar. AC'yi bulabilmek için öncelikle BC'yi bulmam lazım. Diyorum ki burası x olsun. X'in karesi artı 4, 2'nin karesi 4 eşittir 7'nin karesi 49'a. Yani x'in karesi eşittir 45'e gelmiş oldu. Yani burası kim oldu? Kök 45 olmuş oldu. Şimdi aynı işlemi burası ve burası için yapıp hipotenüsü buluyorum. Burası 6 birimde 6'nın karesi artı kök 45'in karesi 45. Şuraya da şöyle yazalım. Artı 36 eşittir kime? AC'nin karesine A olsun. Burası da A'nın karesine olmuş oldu. Topladığım zaman 81 eşittir A kare ise kimin karesi 81 yapar? B yani 9'un. Altıncı soruyla devam ediyorum. Şekildeki ABC ikizkenar dik üçgen ve ECD eşkenar üçgenmiş. ECD eşkenar üçgense burası 25, burası 25 mi? Burada bir dik üçgen var. 7 bir şey 25 üçgeniydi. 7 neydi arkadaşlar? O 24'tü. 7, 24, 25 üçgeninden burayı kaç bulduk? 24. Sonrasında bana neyi vermişti? ABC'nin ikizkenar dik üçgen olduğunu, yani buranın karesiyle buranın karesinin toplamı buraya eşit olacak ve bunlar birbirine eşit. Burası x ise burası da x mi olmuş oldu? Şimdi ikizkenar dik üçgende x kök 2 kime eşit olmalı? Kök 2 katını alıyoruz çünkü. 24'e eşit olmalı. Her tarafı kök 2'ye böldüğüm zaman arkadaşlar gitti gitti. X 24 bölü kök 2 geldi. Ama ben burada paydadaki kökten kurtulmak istiyorum. Ne yapıyorum o zaman? Kök 2 ile çarpıyorum. Genişletiyorum. 24 kök 2 bölü kök 2 çarpı kök 2 2 yapmış oldu. Sadeleştirdiğim zaman da x eşittir kim geldi? 12 kök 2 gelmiş oldu. Yani cevabımız A şıkkı.
Devam ediyorum 7. soruyla. Şekildeki ABC dörtgeninde diklik vermiş, diklik vermiş. AB'yi 4 vermiş, burayı 5 vermiş, burayı da 10 vermiş. Nereyi soruyor? BC'yi. O zaman bir tane burayı bir hipotenüs yapalım. Nasıl yapalım? Burayı çektim. Burası 4 ise buraya 6 olmuş oldu. Burası 5 ise burası da haliyle 5 olmuş oldu. 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36. Kime eşit olacak? X dersek x'in karesine eşit olacak. Topladığım zaman 41, 61 olmuş oldu. X kare eşittir 61 ise x eşittir kim oldu? Kök 61 olmuş oldu. Aynı düzlemde bulunan A noktasının aynı düzlemde bulunan A noktasının B ve C noktalarının uzaklıkları eşit. Şimdi aynı düzlemde bulunan B ve C noktalarının uzaklıkları eşit. Şimdi A buradaysa B burada olsun, C de burada olsun. Burası B ya da burası C olsun. Eşit uzaklıkta şu şekilde. Bunlar kaç santim? 13'er santimmiş. A noktasının B, C noktalarını birleştiren doğru parçasının orta noktası. Birleştirdim. Orta noktasına uzaklığı yani burası kaçmış? 12'ymiş. Ben neyi biliyorum? İkizkenar bir üçgen değil mi? İkizkenar üçgende kenar ortay aynı zamanda nedir? Yüksekliktir. Yani burada bir diklik var. Burası 12, burası 13 ise buraya kim gelmeli? 5 gelmeli. Burası 5 ise burası kaç arkadaşlar? Kenar ortaydan 5, B ve C noktaları arasındaki uzaklıkta 10 birim olmuş oldu. 9. soruya devam ediyorum. Eş karelerden oluşan bir dikdörtgen vermiş. AB'nin 20 olduğunu söylemiş. O zaman diyorum ki şunu şu şekilde devam ettireyim ben. Şöyle bir dik üçgen oluşturayım. Burası 3 birim, burası 4 birim. 3 birim, 4 birim. Burası kaç birim olmalı? 5 birim. 5 birim 20 santimetreye eşitse 1 birim kaça eşit arkadaşlar? 1 birim kaç santimetreye? 4 santimetreye eşit. Neyi soruyor? Dikdörtgenin çevresini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 birim burada var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim burada var. 8 artı 5, 13. 8 artı 5 çarpı 2 diyelim. Dikdörtgenin çevresinden 26 birim mi? 26 birim, her bir birim 4 santimetre ise bunu da kimle çarpıyorum? 4 ile çarpıyorum. Kim gelmiş oldu arkadaşlar? 104, yani cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Devam ediyorum. Aynı noktadan harekete başlayacak iki tane arkadaş var. Elif önce bulunduğu noktadan şuradan başlıyorlar. 5 metre kuzeye gitti. Burası 5 olmuş oldu. Sonrasında geldiği noktanın 4 metre doğusuna gitti. 4 metre de doğuya gitti. Elif artık burada. Sevgi hala buradaydı. Sevgi de şimdi buradan çıkıyor. 8 metre batıya gidiyor. 8 gitti batıya. Sonrasında buradan da 4 metre güneye gidiyor. Bana Sevgi ile Elif'in arasındaki noktanın uzaklıklarını soruyor. Geldikleri noktanın şurayı soruyor yani. Diyorum ki burayı şu şekilde devam ettireyim. Bir dik üçgen oluşturayım. Diyorum ki burası 5, burası 4. O zaman buranın toplam olması lazım 9. Burası 4, burası 8. Buranın kaç olması lazım? 12. 9, 12 ne üçgeni var? 15 üçgeni var. Yani cevabımız D şıkkı olmuş oldu. 3'ün 3 katı, 4'ün 3 katı, 5'in 3 katından geldi arkadaşlar.
Koordinat düzleminde iki tane nokta vermiş. Bu noktaların birbirine uzaklığının 5 birim olduğunu vermiş. Bir tane koordinat düzlemi çiziyorum arkadaşlar. Şimdi burası x ekseni oldu. Burası y ekseni. Diyorum ki A 2'ye eksi 3. Burası 2 ise burası kim olacak? Eksi 3 ve 2'ye eksi 3 noktasını birleştirdim. B'nin ne olduğunu vermiş. Şuraya azıcık uzatalım arkadaşlar. 5 olduğunu vermiş. B noktasında x'inin 5 olduğunu vermiş. Burası olsun. Şimdi burası 5'miş ve ben bir noktayla birleştirdiğim zaman ne olmuş? Uzaklıkları, birbirinin uzaklıkları 5 birim olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamını soruyor arkadaşlar. Uzaklıklarının birbirine 5 birim olabilmesi için şimdi doğrusal bir şekilde ilerleyemez. Çünkü o zaman uzaklıkları 3 birim olmuş olur. X'ini vermiş bana. Y'sinin aynı kalabilmesi lazım. O zaman diyorum ki burada bir diklik yakalamam lazım. Nasıl bir diklik yakalayacağım? Diyorum ki burası kaç birim? 3 birim. Her şekilde bu 3 birimlik bir yatay uzunluğum var mı? Var. Dikey uzunluğumun kaç gelmesi lazım? Hipotenüsümün 5 olabilmesi için 4 gelmesi lazım. Eksi 3 ile 4 yapabilmem için şu şekilde devam ettiriyorum. Şöyle bir şey olsun. Burası 5 birim olmuş oldu. Burası 3 birimde. Buranın 4 birim olabilmesi için burası eksi 3 ise benim noktam nereye gelmeli arkadaşlar? Şu şekilde. Nereye gelmeli? Eksi 3 eksi 4'ten eksi 7'ye gelmeli. Ya eksi 7 olacak ya da devam ediyorum arkadaşlar. Diyorum ki bu tarafa doğru değil de bu tarafa doğru da olabilir. Şu şekilde bir şey olduğu zaman buranın 5 birim olabilmesi için burası hala 3. Burada 3 birim var. 4 birim olabilmesi için 1 birim de buradan gelmeli. Yani buraya geldi. Kim oldu? 1 oldu. A ya 1 olacak ya da eksi 7 olacak. Topladığım zaman da kim gelmiş oldu arkadaşlar? Eksi 6 olmuş oldu. A'nın alabileceği değerler toplamı. Geldik son sorumuza arkadaşlar. Bakıyorum. Şekildeki ABC üçgeninde D ve E noktaları sırasıyla A, B, B, A, B ve AC üzerindeymiş. Buranın uzunluklarını vermiş. Bunun üzerine ekstra bir şey söylememiş zaten. 3'ü, 4'ü, 5'i gördüysem neyi göreceğim? Dikliği göreceğim arkadaşlar. 3, 4, 5 diklikse burası kaç? 8. Burası kaç? 15 olmuş oldu. Bana BC'nin uzunluğunu soruyor. 8, 15 ne üçgeni vardı? 17 üçgeni vardı. Yani cevabımız C şıkkı gelmiş oldu.